Zeytinburnu Spor birinci ligde başarıdan başarıya koşmuş, ülke futbol tarihine adını altın harflerle yazdırmış bir kulübümüz. Ve buradan çok büyük futbolcular çıktı, çok büyük sporcular çıktı. Bu noktada belediyemiz de aynı görüşte değerli arkadaşlar ve buraya ilişkin bir proje hazırlıyorlar. İçinde her türlü spor yapabileceğiniz, içinde maçlarınızı oynayabileceğiniz alana ilişkin bir proje çalışmasını belediyemiz yapıyor. Ömer abiniz, başkanınız yapıyor. Biz de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak her türlü desteği vereceğimizi buradan söz veriyoruz. Kentsel dönüşümde biz de istiyoruz ki bütüncül bir çalışma olsun ve bu bütüncül çalışma çerçevesinde eski binaların arasından bir tane yeni bina çıkmasın. Hatta hatta o bina bazen biraz da yüksek çıkıyor. Ee, bunu istemiyoruz biz zaten. Yani e, bizim medeniyetimizin, şehirciliğimizin tarif ettiği yeşil alan etrafında yatay mimari esaslı bizim kültürümüzü, medeniyetimizi yansıtacak çalışmalardır. Her alanda yatay mimari esaslı, zemin artı üç dört katı geçmeyen e, projeler yapıyoruz. İçinde oyun alanlarıyla, sosyal donatı alanlarıyla, yeşil alanlarıyla örnek şehircilik modelini tüm şehirlerimize yayıyoruz. Yeni uygulamamız da bu yönde olacak ve bu çerçevede konutlarımızı yapıyor olacağız. Bu konu değerli arkadaşlar tabii çok çok önemli. Yani iklim değişiyor. Şu an dünyamız bir nokta iki santigrat derece ısındı. Dünya sıcaklık ortalamasına baktığınızda maalesef bu durumdayız. Ve bunun sebebi de aşırı tüketim. Kaynaklarımızı, doğal kaynaklarımızı hiç bitmeyecek gibi kullanmamız. Dolayısıyla bizim suyumuza, ağacımıza, tüm doğal kaynaklarımıza sahip çıkmamız lazım. Ve bu çerçevede çok önemli bir vizyonu Sayın Cumhurbaşkanımız ortaya koydular. Ve iki bin elli üç yılında ne dedik? Net sıfır emisyon hedefini ortaya koyarak yeşil kalkınma sürecini başlattık. O yüzden bu konuda çok hassas yürütmemiz lazım. Üretimimize, tüketimimize, Geri dönüşüme, ki sıfır atık projemiz var, biliyor musunuz? Sayın Emine Erdoğan hanımefendi ile yürüttüğümüz projemiz, bu proje çok çok önemli. Bu kaynaklarımızın verimli kullanılabilmesi için işte bunları dönüştürmek zorundayız. İçip atmayacağız. Bunları toplayacağız, biriktireceğiz, geri dönüşüme tabi tutacağız ve tüm kaynaklarımızı en verimli şekilde kullanacağız. Çünkü bunlar sınırsız değil arkadaşlar. Ee, ve inşallah hep birlikte koymuş olduğumuz hedeflere gideceğiz ve iki bin elli üç yılında tertemiz net sıfır emisyon hedefine ulaşmış, yeşil kalkınma anlayışıyla üreten, büyüyen Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz diyorum. Ve son olarak bir şarkı daha alıp programımızı kapatıyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Sağ olun, var olun. Evet. Buyurun.
Teşekkürler. Hayırlı akşamlar herkese. Öncelikle Sayın Bakanım, e, şeref verdiniz buraya gelerek. Aynı şekilde Sayın Belediye Başkanım, gençlerin arasında her zaman bizlerle beraber. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Aman ben yandım, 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 yandım. Ellerin memleketinde eğlendim kaldım.
Hadi.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Biz teşekkür ediyoruz.
Evet, çok zamanımı
Vallahi.